İdeolojiler ve ideoloji olarak İslam tek katlı, tek boyutludur. Esas itibariyle dünyevidir dedim zaten demin. Yani metafizik çok önemli değildir. İktisadi, siyasi başarılar önemlidir. Güç, kuvvet önemlidir. Ahiret burada çok öne çıkmaz. Ahiret inancı çok öne çıkmaz. Ahirete göre işte dünya, maneviyata göre madde gibi öncelikleri vardır ister istemez zorunlu olarak. Dolayısıyla bu tabi birçok zaafı içinde barındırır. Bu anlamda baktığımızda Bediüzzaman'ın İslamcı olmadığını, her ne kadar eski Said ile yeni Said arasında bazı tutum farkı varsa da onun mesela eski Said döneminde siyaset yoluyla dine hizmet anlayışı vardır ama dini siyasete alet etme anlayışı asla yoktur. Ama sorunun daha temelde olduğunu gören Bediüzzaman tam sorunun temeline, problematiğin temeline inmek amacıyla tabiri caizse siyasetten neredeyse tamamen elini eteğini çekerek İslam ahlakını, itikadını, İslam imanını kuvvetlendirmek için yöntemini belirlemiştir ve bunun üzerine yoğunlaşmıştır. Çünkü imani zaaf varsa, itikadi zaaf varsa, ahlaki bir bozulma ve yozlaşma varsa, dünyevileşme ve modernleşme, modernist eğilimler varsa buna kökünden çare bulmak gerektiği fikriyle Bediüzzaman tabiri caizse sahabe mesleği diyoruz. Sahabelerin ve Hazreti Peygamber'in yöntemi neyse dini tebliğde aynı yöntemi belirlemiş ve kökten şeyden başlamıştır. Bu anlamda hani kökten dincilik diyoruz. Tabi bu daha ziyade siyasal İslamcılar için söyleniyor. Ama eğer kök kelimesinden hareketle etimolojik olarak bakarsak aslında kökten dincilik imanı esas almaktır. Çünkü dinin kökü imandır. Namaz, oruç gibi çok önemli ve çok tekrarlanan, Kur'an ve sünnete çok tekrarlanan şeyler bile, ibadetler bile şeydir, füruattır. Sadece iman, iman esasları usuldür. Usulü dindir. Kelam usulü dindir. Diğerleri füruattır. Bediüzzaman bütün şeyini, mesaisini veya ağırlıklı mesaisini imana, Kur'an'a, itikada şey yapmıştır, tevcih etmiştir. Çünkü esas problem oradadır.
Nitekim kısaca şey yapayım fazla uzatmadan. Bediüzzaman'ın bu yönteminin tabi uzun yıllardır da bunun Türkiye'de ve dünyada bir uygulaması ve şeyi var, tebliğ ve irşat faaliyeti var. İsabetli olduğu şuradan görünmüştür. Eğer iman ve itikat ve ahlak yükselirse bunun zaten iktisadi, siyasi, sosyal hayatta tezahürleri fıtri olarak, doğal olarak görülecekti. Ve diyebiliriz ki Türkiye'deki büyük değişim, yani 1950'de başlayan ama son 3-4 yıldır 2010 referandumuyla beraber büyük bir ivme kazanan, büyük değişim ve dönüşümün mayasını çalan Bediüzzaman'dır.